Sonuna kadar yap. Bir gol attım ben, tamam mı?
Evet sayın seyirciler.
Gel.
Şu an canlı yayındayız. Evet.
Sen yanlış.
Evet, çiçeğime topu attılar. Birazdan terlikler havada uçacak.
O zaman sen de oraya.
Terlikler.
Ölü yaprak. Nasıl ya?
Evet. Can şu an şaklamanlık yapıyor efendim. Evet. Seda aldı topu. Az kalsın çiçeğin kafasını uçuruyordu.
Gol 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 gol.
Evet.
Gol. Hayır dur kaleci.
Ay şu anda 1-1.
Gol attım 1-1. Mal az önce ben arkama dönmüştüm. Sen nasıl?
Ve gol ve gol ve gol. <laughs> Ne oluyor lan?
Değil. Tribünden dışarı çıktı.
Bahçeye çıktı. Gol. Taç çıktı.
Saha dışına çıktı sayın seyirciler top.
Taç taç.
Top şu an gene tekrar Can'da. Evet. Can sendeyiz. <laughs> Evet şu an bacağıma geldi.
Hakem. Gol çaldı ve maç bitti.
2'ye 1, 3, 2, 2.
Gol.
Hep berabere.
Ya yalvarırım.